Sokakta çocuklar oynuyordu. Arkadaşlar hepiniz üçkağıtçısınız. Ben artık size de sizin de üstünüzü çizdim yani.
Uno Filippo diyorlar. Ne fark ediyor Uno Flip olunca? Çift taraflı o.
Bu yabancı yazıyor. Hatta Yunanca falan mı yazıyor bu? Hangi alfabe? Made in China.
Ayrı ayrı oynuyorsun.
Ayrı ayrı oynuyorsun. Oğlum bir yazmış ki oğlum biliyor ama uyudu.
Bunu bu arada siz de almışsınız.
Üçkağıtçı fantom. Aynen öyle, üçkağıtçı fantom. Harbi üçkağıtçı yani. Lafa gelince sizden şey yok. Bir Unos şeyi anlatmadınız bize. Dur yazayım.
Ben anlamaya çalışıyorum şimdi yazanları.
Tamam.
Nahate tan kapta anahota yazıyor. Flip kartını atın.
Mavi kartlar.
Nihate kapa tata. <laughs>
Ya bunun videosu yok mu abi? Ben yazı okumak istemiyorum. Üşeniyorum. Ama bir video.
Aşkım okuyorum ya.
Heh, buldum gel.
Flip deck. İzleyelim.
Kartların açık ve koyu olmak üzere iki tarafı bulunur. Tam koyular evet açık okey. Merkeze kartları dağıtıyor. Amaç klasik Uno oyundaki gibi elindeki tüm kartlardan kurtulan ilk oyuncu olmak.
Evet doğru.
Tamam. Her oyuncu açık yüz aşağı dönük şekilde 7 kart tamam. Çekme destesi için kartları açık yüzlü yere dönük şekilde yerleştirin. Tamam şimdi gel bir dağıtalım 7 tane. <clears throat> Ne oldu arkadaşlar, neye gülüyorsunuz? Oho bak ne yazmış. Uno bozuk. Şimdi bak şurası şöyle dağıtacağım.
Tamam, altındakileri mi görmememiz lazım?
Evet. O zaman dur hepsini öyle ayarlayayım. Aynen açık kapalı diye ayarlayayım bekle.
Öyle zaten çoğu.
Amaç uğraş olsun. Daha buradayız. Siz de bu arada muhabbet edebilirsiniz ben kartları şey yaparken.
Sana dalmışım aşkım, kusura bakma. <laughs> Sabaha kadar. Hmm.
Yarın günlerden pazar değil mi nasıl olsa?
Evet.
Çalışanlar var mı aranızda bilmiyorum ama. Yani iş yemekçi varsa aranızda pazar günü çalışıyor olabilir.
Yok, yok, yok demişler. Sabaha kadar buradayız.
Ne kadar çok kart var. Sen de uykun geliyor ikidir.
Hmm.
Hı?
Dün ama ilk kez film izledik ve sonuna kadar izleyip 20 dakika kala uyudum.
Hmm.
<laughs>
Yazıklar olsun abi. Film yok abi, ben bir daha izlemeyeceğim. Cidden, cidden bir daha izlemeyeceğim.
Ama çok güzeldi.
Aynen.
Ama ne yapayım, gece 4 uykum gelmiş olabilir yani.
Aynen. Bir daha yok abi. Tek bakacağım, tek başıma şey yapacağım.
Aşkım 20 dakikanın lafı mı olur?
Kaç tanesini yapıyorsun güzelim, anladın mı? Yok yani artık. Yok, ikincisini açtım bugün de diyorsun ki bunun oyuncu kadrosunu beğenmedim diyorsun yani.
<laughs>
Ya, yabancıların ilk hayatında gördüğün ilk defa oyuncu kadrosunu nasıl beğenip ya da beğenemiyorsun?
Çünkü ilkini izledim ya, ikincideki kadro hoşuma gitmedi.
Hmm, hmm.
Yani İlkteki olsa tamam, okey.
Üçkağıtçı. Şimdi uykucu Şirin o yazmış. Tamam, dağıtıyorum.
Aşkım nazar var üstünde.
Güzelim ne oldu sana? Hiroş ne oldu sana Hiroş?
Büyük ihtimalle nazardan, biliyor musun? Çok nazar olan insanlar, evet.
Tarotçu. O zaman bir tarotçuyla bir konuşalım bu konuyu. Arkadaşlar tarotçu yayındaysa.
Çok nazar olan insanlar çok esnerler. Ağırlık çöker böyle üstlerine.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9,
Ne
1,
Hani yedi kart? Sen ne yapıyorsun?
4, 14, 7, 7. 7, 7 and...
Tamam, ben bakabiliyor muyum kartlarıma?
Dur şimdi bekle. Şimdi dur, açma açma bekle. Bunu da yerleştirdik böyle yere, tamam. Iskarta destesi oluşturmak için çekme destesinden bir kartı açın. Ne alaka abi? Tamam açalım. Siz bu arada görüyor musunuz arkadaşlar burayı? Bir saniye dur. Şöyle yapayım.
Bir kahve yap demiş kendine. Kahve mi yapsam ne yapsam? Bu sefer de gece uyuyamam.
Mantıklı. Olsun.
Zaten uyuyamıyorum. Ben o zaman kahve yapıp geleyim mi?
Tamam ben de bunları halledeyim o zaman. Herkes de yap yazmış.
Sana da yapayım mı?
Evet olur.
Yapayım mı aşkım?
Olur olur. Bir kartı açın. Açtık abi bir kartı. Renk sayı eşleştirmesi yapılıyor.
Sağır olduk. Evet. Şimdi Irmak biliyormuş. Kabul ettim, gelmedi yayına. Bir daha kabul edelim. Evet Irmak, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Ben deyim. Şimdi dedin ki ben Hızır gibi yetişeyim dedin.
Ben böyle çok bilmiyorum ama bildiğim kadar anlatacağım sana.
Tamam.
Bak şimdi ortaya bir tane kağıt açıyorsun ya.
Tamam.
Onun rengini şu an onu bir göster bana. Sarı.
Evet.
Şimdi sarı renkli kartlar ya ilk sen oynuyorsun diyelim. Sen sarı renkte kart atıyorsun. Yani sarı renkle devam ediyorsun.
Tamam. Tamam.
Veya 5 diye bir sayı varsa
Rakam. Aynı rakam ya da aynı renk değil mi?
aynen aynı renk. Eğer ki mesela artı 4 varsa eğer renk yoksa ya da az kartı var.
Dört kart çekecek değil mi rakip?
Heh, söyle. Aynen. Eğer ki o sana atıyorsa bir daha artı 4 atıyorsa bu sefer sen 8 kart alıyorsun.
Tamam. Tamam ona göre o zaman ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Sen istiyorsan şey yap, biraz kal burada böyle. Eğer bir sıkıntı olursa sana sorarız. Ya da istek de atabilirsin anlık.
Tamam ben susuyorum burada. Siz bakın. Yardımcı olurum.
Tamam ama biraz sürecek şey olması istiyorsan şey yap.
Heh.
İstiyorsan istek at kalsın öyle, ben şey yaparım.
Tamam, kalıyorsun.
Olur mu?
Tamam çıkıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim. Görüşürüz. At beni ben çıkamıyorum.
Tamam. Sağ, dur bekle atayım. Evet sağ olsun OFC'miz harbiden OFC gibi OFC. Edit yapıyor. Her şey yapıyor arkadaşlar yani. Valla sağ olsun, eline sağlık. Vay be. Şimdi arkadaşlar bak ben oyunu anladım. Şu an şöyle tutayım. Şimdi ilk bunu açtım ya, sen başla. Aynı rakam veya aynı renk olması lazım.
Hatırladım. Elime bakma.
Yok bakmıyorum.
O ne demek?
Artık seni blokladım. Bir daha ben kart düşeceğim demek.
Hadi düş bakayım.
O ne? Yeşil mi yaptın şimdi?
Hmm,
O zaman ben de bunu atıp değiştirebiliyor muyum?
bilmiyorum.
Bu ne?
Ama kırmızı renk olun. Yeşil rengin o olsaydı olurdu.
Ha,
Bak şu olur mesela. Hep bütün renkler var ya.
tam bunu attım.
Tamam, ben mesela iki kart çekeceğim şimdi. Bir tane kart çektim.
Okey.
Renk ne peki? Renk ne olsun?
Kırmızı.
Bir daha ben kart atıyorum.
Ayıp ama ya.
Yapacak. Yanlış mı? No yazmışlar. Dur bir dakika, tam tekrardan yapalım. Bir de
O kartların anlamlarını da sorsaydın ya şey aldın ya.
ya ben dedim ki sen işin uzun sürecek dedim.
Yok aşkım. Al sor ben şey yapayım. Su ısınıyor.
Ama bak her açınca sen gidiyorsun güzelim, nasıl yapacağım o zaman, dur.
Tamam ama su ısınıyor. Suyu koydum o yüzden.
Tam bir şey olmaz, dur. Ya
Bak sen şimdi dur. <laughs> Şey yaptığın zaman, stop yaptığın zaman farklı renkle şey yapamıyorsun. Aynı renk olmak zorunda veya aynı renkte stop olmak zorunda.
tamam, sen orada kalsın bak biraz ya.
He, kafana göre stop koyduğum için yani anladın mı?
Yapabilirim ama aynı renk.
Yapamıyor musun?
Ve bir tane kart kaldığı zaman mesela iki tane kart oluyor ya, bir tanesini attığın zaman uno demek zorundasın. Yoksa sen bir tane daha kart alıyorsun.
Tamam dur bir dakika, bekle şimdi dur.
O kartların anlamını soralım
Ben şimdi size
Abi rezillik ya sanki var ya gerçekten çok.
bence.
Dur bir dakika.
Bence kartların anlamlarını soralım aşkım.
Tam oynarken bir el şey olsun izlesin.
Tamam.
Hatta 7 kart az bence, biraz fazla kart yapalım. Çabuk bitiyor çünkü.
Tamam.
4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 10, 10 yapayım. 8, 9, 10, 10. Sarı 7. Başla.
Al.
Gözüküyor değil mi oradan?
Evet.
Ha, gözüküyor. <laughs> Irmak da oynasın diyorlar.
Olur. Al bakalım. Mesela bunun ne işe yarıyor şimdi?
O renk değiştiriyorsun. Eğer ki sarı renk yoksa sen de onu koyuyorsun. Aynen. Doğru.
Bunu koyuyorum o zaman şimdi. Çünkü sarı rengim yok.
Tam renk ne?
Ve mavi yapıyorum.
Hmm. Hmm. Bende yok. Şimdi ne yapacağım? Kart çekiyorum değil mi?
Kart aynen.
Yine yok. Oyna.
Kırmızı mı yaptın?
Evet.
E tamam. Kırmızı da var canım.
Hmm.
Bunu atabiliyor muyum artı biri birin üstüne?
Hayır hayır, atamıyorsun onu. O sadece bir olduğu için atamıyorsun. Eğer ki o artı bir atarsa sen de artı bir atabilirsin. Farklı renkte.
Artı bir attın artı. Ben ne yapıyorum şimdi?
Sen de artı bir at, o alıyor bu sefer kart. İki tane.
Tamam, bu demo oyun olsun o zaman.
İki kart alıyorsun.
Bu demo oyun olsun.
Tamam.
Aynen.
İki tane kart al aşkım.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Artı bir artı bir daha artı iki oluyor. İki tane kart alıyorsun.
Anladım peki.
Alsana.
Doğru değil mi?
Evet evet doğru.
Tamam sende sıra hadi. Ben mi düşüyorum? Dur ben kart çektim ben düşüyorum değil mi?
Yanlış diyorlar.
Tamam boş ver bak biz bildiğimize göre oynayalım.
Doğru doğru ya aynen. Artı bir.
Bu ne oluyor şimdi?
O şu an kullanamazsın ki sen. Artı bir attı sana.
Ama yeşil rengi. Ha tamam.
Sen bir daha kart alıyorsun.
O ne işe yarıyor?
Tamam.
O ne işe yarıyor peki?
O döndürüyor, yine o oynamış oluyor.
Ha.
Tamam okey. Oyna. Ne o?
Bunu atabiliyor muyum?
Evet evet, atabiliyorsun. O durdu, yine sen oynuyorsun.
Bir daha e, bitti o zaman. Kazandın. Hayır bitti.
Kazanmadım.
Bitti. Güzelim bir daha bir daha.
Uno.
Hayır onu demedi abi sayılmaz.
Hayır,
Hayır bir tane daha çekeceksin. Hayır.
o mavi olduğu için olmaz o.
Olmuyor mu?
<laughs> Olmuyor.
Son kartı at bunu diyorum aşkım. Bittin deyip beni gaza getiriyorsun sen de.
Hayır demedim. Aynen dur.
Bitmemişim ki.